Tamamdır.
Gençler, çok profesyonel oynamamız lazım.
<laughs>
Sıfır.
Profesyonel.
Sıfır şeyle,
Bir elimiz ısınsın bir dur ya. <laughs>
hatayla. Karizmatik marketimizden aldık alacağımızı ve yola koyulduk.
Sen göreceksin. 10.000 para sonra karizmatik marketi göreceksin.
Vay be, üçlüyü unutmuşuz ya.
Allah.
Hop Buğra, Buğra <laughs> sen mesaj at.
Aha panzer. <laughs> Sen mesaj yaz bakayım.
Mesela o isimle lan Vice City mi oynuyorsun? Yok la. Şey. Oro demişken o ananı var ya. Tövbe tövbe. Vice City ne oğlum?
<laughs>
World of Tanks'ta 2020'de kodlarla en çok bedavaya dağıtılan tankın adı Panzer'di. Ben de çocukken dedim muhteşem bir fikir, Panzer koyayım ismini. Ama ismi
Amına koyayım.
Haydi.
yıllardır benimle.
Hiç değiştirmeyi düşünüyor musun peki?
Yok, bu saatten sonra çok geç artık ya. Neşet.
Yani
Geldim Buğra. Tamam.
geliyorum. Gel ayıp.
Var mı bir şeyler Buğra sende?
Allah'ın verdiği kudretli kanım var.
Attık öbürüne. Tamam, kim kırıyor?
Ben kırıyorum.
Kırdı.
Adam olacağım sonra.
Bilerek tahtaya vurduk. Ölmeseydim iyiydi ya sanki.
<laughs> Sanki. Hadi ortaya gidelim.
Altından hiçbirini harcamıyorum. Gidelim.
Bizim base'den, bizim base'den çekiyorum.
Saraya da gidebiliriz.
Yok, bizim base'den ortaya çekeyim de birazcık vs atalım.
Aynen. Ortaya gidelim.
Yaşasın.
İşte tam da madene girecektim ha. <laughs> Evet, tam da girecektim.
<laughs>
Aklımda vardı.
Vay be. Şurada bir tane altın. Ha.
Oho, bu önden vuruyor ya.
Sık olabilirsiniz. Hayda. Biri su.
Bir tek burası set değil herhalde.
Ben setim.
İyi mi oldu kötü mü oldu Furkan?
<laughs> Anlamadım ben de. Sesine salladım.
Sarılar ne yapıyor ya?
Tamam, gitti biri.
Sarılar kırılmış.
Abi o da gitti.
Bu arada maviler opsi.
Hayda.
Allah.
Gelişelim Neşet.
Aynen. Gelişmiyor oynuyor. Yoksa olmaz.
Tamam sen sağ elmasa git, ben de sol elmasa gideyim. Buğra da bir denesin, bir zorlasın beni.
Allah'ım yarabbim. <laughs>
Sharpness geliyor Buğra. Sen gir gir Neşet gir. Sharpness güzel oldu.
Lanet olsun.
Burası sandıkta var alırız.
Tamam bunlar sadece ortaya topluyor yani.
Çok bir vasıfları yok gençler.
Elmaslarla aynen. İki zümrüt getiriyorum.
İki elmas da bende. Koy.
Hayda Buğra koşacak mı? Helal.
Burası sen set değilsin ya.
Allah. Oğlum nasıl set değilim?
<laughs>
Oğlum ben set yaptım sanıyorum.
Bildiğin.
Soldan gelecekler.
Sol taraf. Oğlum tutamadım. Kaç kişi geldiler?
Üç kişi geliyorlar.
Ordu getirdiler lan ordu.
<laughs> Buğra.
Aha.
Şerefsizler.
2 zümrüt. 2 zümrüt geliyor.
Helal tamam. Çok güzel. İndirdim ben sol tarafı da.
Yok 3 zümrütmüş. 4 zümrütmüş.
Alacağız alacağız. Bunları alırız. Bari opsi olmasalardı. Rahat olurduk da.
Sarı geliyor. Almaya çalışıyorum. Aldım.
Öyle.
Oğlum bu ne?
Neşet sana verdiğim taktiği yaparak herkesi indiriyorum.
Bunlar ne? Üstündeki demir ve altını görseniz şu an var ya.
<laughs>
Sarı hepsini almış gelmiş.
Buğra peşinde. Aynen. Ben geri ortaya topluyorum.
Allah Allah.
Mavi geliyor, onu alıyorum. Tamam yapalım. Ben şu mavi biraz boyalayayım.
Aynen. Garantiye alırız kendimizi. Ben de kazma
Oğlum bu maviler çok şey vuruyor ya. Ne oluyor oğlum?
Hayır ya.
Güzel. Tamam ben opsi yapıyorum.
Tamam.
Beyler bir çıtır daha koruma bassak be.
Koruma sıfır zaten.
Ben
Bir çıtır daha diyorum. Bir çıtır koruma basalım o zaman.
Aynen.
şu sağ bir elmasa gidiyorum.
Çapraz ateşe mi alsak ya?
Biraz ateş.
Bence bir koruma bir şeyler yapıştıralım. Ondan sonra rahat rahat gideriz.
Hocam koruma bir.
Tamam şu an üçü de base'in o taraflarda. Bir elmasımıza geliyor. Sol elmasa.
Çok güzel ilerliyordum da yapamadım ya.
Sol elmas da varım.
Yine de iyi ilerledim
Ama yine de iyi ilerledim.
Çok iyi ilerledin. Bravo dostum.
ama.
Abi what? Nasıl oluyor?
Geliyor sorun yok. Elmas edecekti adam ya.
Geldi.
Ben öldüm zaten.
Neşet arkamdan uzaklaş. Arkam tamam, gerek kalmadı.
Hayır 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 hayır. Helal. Adamlar da hadi helal.
Ah be ya aşağıdan.
Önden vuruyor bunlar. Bunlar önden vuruyor.
Vallahi.
Neşet'in yakınlık mesafesi olarak daha avantajlı olmasına rağmen adam Neşet'i tık diye indirdi.
Aynen.
Tamam.
Dalıyorlar.
Böylelikle hile olduğunda kalkmış. Aa kırıldık sanki. Ha yok. Tamam
Elmas kazması
Koruyun beyler.
biri gitti.
var. Elmas kazması var şunun.
Tamam çok iyi.
Tamam sakin. Savuşturduk. Bizim mekanımızda kime şekil yapıyorsun lan?
Tamam, elmas kazması var.
Savaş başlasın amına
Beyler ben
Emanetlere getirsin. Savaş başlasın amına.
koyayım.
ortaya gidiyorum. Elmas set yapma olmamız lazım.
Tamamdır. Buğra sen de demir set mi olsan artık bir şeyler yapıyorsun.
Oğlum altın atın ya. Ananı satayım amına. <laughs> Altından çok ne var?
Harbi bu adam neden böyle? Ortaya yardım.
Geldim.
Destek.
Geldim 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 geldim. Arkasını koruyorum.
Ateş topum var.
<laughs> İki tane attı.
Ya Neşet bunun için mi ortaya destek istiyorsun? Takviye ekipleri yoruyorsun ya.
Düştü o.
Takviye ekip istedim. Sen gelmeden önce Furkan bayağı şey.
Hazır biri. Attım. Tamam ben oyalıyorum ya. Buğra,
Tamam iki zümrüt daha getirseniz biriniz daha setsiniz haberiniz olsun.
Buğra bir şey yapamıyor.
Hah tecavüze uğruyoruz amına koyayım.
<laughs>
Abi TNT varmış, keşke bıraksaydım. <laughs> Ölürken fark ettim.
Açık zaten.
Neşet elmasları gezsene kardeşim.
Allah birinci elmas aldım dönüyorum şu an.
Dönme, gez gez ya da ben gezeyim.
Bakayım. Tamam koruma 2.
Gerçi ben geliştiremem ya. Geliştirmek benim lügatıma ters. Neyse bugünlük böyle olsun.
Bugün. Elmas savaşı.
Sol tarafa destek gönder Furkan.
Neşet hallediyor.
Aldım.
Ben de buradan izliyorum.
Tamam Neşet harika.
4, 4 elmas. 4 elmas dönüyor.
<laughs> İzliyorum.
Aslında Furkan ne yapacağız biliyor musun? Neşet'e punch'ı alacağız. Ortaya bırakacağız. Analarını buffleyecek aslında çok da işimize.
Ben şu an 8 günü toplayacağım aslında. 8 günü.
Ya set olun bence ya.
Tamam Neşet'e bir punch'ı çek. Sus la sen.
Set olun bence.
Burada kararları yaşı büyük olan insanlar alacak.
Ortaya bir tane
15 oldum.
Şimdi sesini keseceksin çünkü büyükler konuşuyor.
adam geliyor. Neşet helal. Yetiştin. İki kişi geliyorlar.
Ben de.
Aslında yeter.
O Buğra'da artık.
Neşet ben set çekiyorum, sen de pançayı alırsın. Yetiyor, 12 zümrüt oluyor.
Tamam.
Aldım birini. Ortada.
Oğlum. Ya alt tuşunu kırdım ya.
Lan kırılıyoruz.
Hayır.
Adam ara girdi. Opsi'yi fark etmiş. Tamam hadi. Opsi'yi fark ettiler. Bir şey olmaz.
Hadi düş artık la, düş la. Vallahi bir düşmesi için var ya.
Neşet pança yapıştır.
Öyle mi diyorsunuz?
Aynen.
Ortadan geliyor.
Ben de çeviriyorum.
Dikkat, ateş topu gönderdim.
Ateş topu geri gitti. <laughs> Ateş topu geri gitti.
Beyler yapıştırdım pençeyi.
Yapıştır. Neşet sen gel buraya var ya. Abo herkesi indir.
Uzun menzilli bir deneyeyim şöyle.
Yolla Neşet, yolla. Biraz daha sola. Tamam devam. Oralardan. Oyna helal. Aman diyeyim FRK'ne.
Yerim kötü.
Furkan seni görebiliyorum ama adam çok oynak ya.
Tamam tamam Buğra kurtar. <laughs>
Oğlum ekip oyunu ya.
Tam ortaya geliyorum, ortaya doğru.
Ekip oyunu. Taktikler konuşuyor burada. Burada proluk değil taktikler konuşuyor.
Ama
Ananı satayım, blok yok.
or
<laughs>
Tamam kapattım ben önünü.
Deli deli oldum da taşa sordum, yar oturmuş divanda.
Bir blok lan.
Ne yapacak?
ortada aha.
Bir blokla kurtul.
Yeri tam tur yapıyor Neşet. Neşet sağ tarafa bak. Elmas'a git.
Gördüm.
Buğra atlayıp kessene.
Bir tane bir tane vurdum düşmüyor.
Furkan. 3'ten geriye sayıyorum, atlıyoruz tamam mı?
Heh tamam.
3 2 1. Helalsin Neşet.
Vurdum bir tane.
Onu o adamı vurman öyle işimize yaradı ki.
Adam vuramıyor ki ya.
Bir tane daha vurdum. Furkan vurmaya çalışıyorum.
Olsun, hasar verdik beyler. Rahat olun.
Güzel.
Acayip hasar verdik. Bizim oraya meydan muharebesi baskınla değil sızmamız lazım.
<laughs> Evet.
Çapraz ateşi alacağız. Bir kişi de başka yerden girecek invizle. Neşet sen yapabilir misin onu?
Anlamı.
Neşet'in pançayı var.
Oğlum bak.
Oyalıyorum.
Ezan mı okunuyor lan bizim burada biri öldü herhalde.
Bir daha gitti. Bir daha gitti.
Helal.
<laughs>
Buğra ortayı mı toplayacağım dalacağım mı?
Dalacağım oğlum.
Beyler şunları alın ya.
Atıyorum.
Şunlar üstüme geldi adamlar.
Temizle gideyim o zaman. Çılgın madenci de basıyorum ben. Daha hızlı kırarız.
Burak görüş açım çok kısıtlı. Vuruyorum ama
Tamam sakin. Birini indirdim. Blok koyarak.
Tamam ben sadece ümit aldım yeter bu bana.
bir şeyler yap. Tamam ben bunları çıkarmıyorum bu arada.
Çıkarma çıkarma.
Gayet ölüyorlar yani.
Ben elmastan bir bakayım onları.
Sadece 18 okum kaldı.
Ben gidiyorum.
Furkan ok gönderebiliyor musun Neşet'e?
Ben götürürüm.
Bak elmasa geldi adam, elmasa.
Hayır. Biri elmasa geçti.
O bende, o bende, onu sal.
Neşet 40. 40 tane getiriyorum.
Neşet sağ elmasa gidiyor.
Ok.
Bunda bu bak burayı tutuyorum ben biraz zeka. Tamam bu kendini kıstırttı.
Tamam o elması. Aa,
Getirdim. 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 Neşet attım sana.
tamam.
Ben de İngiliz'e gidiyorum.
Ya ama o sırada. Tamam.
Sol tarafı kaybettik.
Buğra sen halledersin onu. Halledersin onu.
Halletmek zorundayım. Başka... Aa tamam. Tuzağa takıldı.
Kırıyorum.
Biri sarı base'e geçmiş.
Oo çok güzel koruma 300.
Çılgın Madenci 2 çok iyi ya. Yün kırar gibi kırdım Opsi'yi.
Biri sarı base'de, haberiniz olsun.
İkisi burada. Yok, tek kişi burada. Helal be Reşit. Ben bir tane vurdum, sen indirdin abi.
Tamam. Bir tane daha vurdum üzerine.
O da gidiyor.
Al.
O da düştü.
Tamam. O da yay almış, haberin olsun. Alırsın.
Ha yanlış yaptım ya.
Canı az gibi.
10 canı kaldı. O
Vurdum.
Öldürdünüz mü? Ya ben bu haritayla oynamam. Neyse.
yine bir harita. Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Neyse bir ellik.
Ovada çok kapışacağız belli.
<laughs> Kapışmalı olacak.
Aynen.
Hemen ortaya gidelim Furkan.
Gözüme bak. Bunu yapabilirsin. <laughs>
<laughs>
Abi Ali Deniz'i koruyalım diyor şurada.
Ali Deniz'i koyuyor. Ali Deniz abimizi.
<laughs>
Sağ taraftan yeşil elmasa doğru yol çekiyordu.
Az daha gidiyordum ha.
İlk hedefimiz kim?
Yeşil olabilir ya. Yeşil yol çekiyor.
Gençler ortada biraz meydan muharebesi atalım. Bir bakalım hangisi kaşınıyor, hangisi adam değil.
Birini set olsun. Madeni.
Yapıştırdım.
Tamam.
Aynen yeşil.
Haydi beyler, yeşil aynen.
Yeşil.
Yeşil zor büyük ihtimal öyle bizi
Aa evet, yeşil ya.
Ben ortaya gidiyorum.
sürekli yapıştır yapıştır.
Yeşile gidiyorum bakayım.
Neşet aslında tane kablolar.
Oo, stone lazım. Tam çok iyi o zaman. Ben düştüm.
Adam demir kılıç var ya.
Adam attı beni. Çok zor ya.
Demir kılıcı olanı indirdim de. En azından zarar.
Burak çok iyi savaşıyor yalnız.
Demir kılıç.
Bura hakikaten
İmparator.
çekti. Neşet sen de setini öyle.
Oy.
Sizden övgü duymak ne kadar güzel beyler.
Aynen. <laughs>
Neşet sen de yapıştır seti.
Yapıştırdım.
Ortaya destek isteyeceğim de gelmeniz çok uzun sürecek.
Ben gelirim. Ben gelemem. Yeşil geliyor çünkü lagır.
Geldim.
Yeşil de geldi.
Alırız alırız.
Setim.
İki kişi gidersek alırız.
O kaçtı ya, boş ver Neşet.
İşte çekil oğlum ne ara?
Düştü.
Olur olur.
Geri zekalı.
Tamam o da düştü. <laughs>
Oğlum bizim düşman edindiklerimize bak, bizim bak biz adı geçenlerle rakip bile değiliz.
Biz adı geçenlerin pek çoğuyla rakip bile değiliz. Aynı şeyleri hiç yaşamadık.
<laughs> Teko'ya bak. Teko'ya. Sağdan bir yeşil geliyor.
Arkandayım bro.
Neşet boş ver boş ver, ben arkalamak için gittim ibneliğine.
Bir yeşil giriyor da.
Çekti.
Neşet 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 al şunu, yürü git.
Girdi yeşil.
Kaç?
Hadi hadi.
4. Geliyorum Furkan. Sharpness basacağız büyük.
Ben hallederim. Elimden kırıyor. Bir tane vuramadım.
Biri daha geliyor. Biri daha geliyor arkanda.
Tamam indirdim ben bunu.
Hop bir tanesini düştü.
Oğlum bu ne?
Yat aşağı.
Vuramıyorlar.
Tamam baba olsun, tek kişi olmama rağmen bu kadar altın zararına uğrattım onları.
Güzel.
Yeşiller basit ya. İki kişi de iki kişi de
Yeşiller çerez çerez.
Tamam. 6. 2 tane daha gelirse sharpness.
yok.
Soldan mı alsak bir de Neşet ya? Aynen.
Aynen.
Alacağım alacağım.
Ben sağ tutuyorum. Bir elmas var bu tarafta.
Tamam. Bak uzun süren elleri severim. Eğlenceli olur.
Aynen. Yeşil geliyor.
Ve çok ilginç. Şunu basayım.
Güzel bafiledin.
Tamam.
<laughs> Adamlar dümdüz geliyor ki hiç böyle PvP'leri de kötü.
Oynuyorlar Furkan ya onlar da. Öğrenecekler inşallah.
Yani zevk alsınlar en azından.
Karma takımlar o yüzden iyi oluyor öyle.
Madene bastık mı biz?
Bastık bastık.
Bastık.
Forma basıyor mu?
Oğlum ilk işimiz madene basmak değil mi?
Bas.
Madene zaten bir tane basmışız yeter.
Gençler, Neşet sen ops bir saniye.
Efendim.
Beyler bir base'e gelir misiniz ya? Benim işime yaramanız lazım şu an.
Yeşili kırıyor olabilirim belki şu an.
Lan sen kır.
Bir yardıma gelirseniz.
Yardım yok. Yardımdan daha önemli şeyler var.
<laughs> Uzaktan taşıdım.
Anladınız siz Spider-Man. Neşet öl artık.
Öldüm tamam.
Tamam. Şuraya senin için malzeme attım. Beyler. Opsi kim yapıyor? Tamam oğlum ordu geliyor lan, ordu geliyor.
<laughs> İkisi de gidiyor bir de. <laughs>
<laughs> Hayırdır oğlum, bir orduya bir bordo bereli haydi. Allah kahretsin, F5'te savaştım. Ya Furkan neredesin? Neredesin? Amına koyayım, arkamdasın diye dalıyorum.
Ben de mavi geliyor diye ateş topu çekmiştim. Lan o tutundum. Mükemmel tutundum.
Muhteşemsin FLK. Neşet öyle bakma, korkuyorum.
Ya, mantar düzenlemesi yapıyorum.
Lan mavi geldi. Ben ne yapayım ya? Allah orada düştüm zannettim.
Onu böyle yapacaktın Neşet.
Hmm.
Sola dikkat, sola dikkat. Bir çıtır soldan geliyor gibiler.
Herkes yaşıyor ha. Vallahi kimse kırılmamış, şey olmamış. Ya şimdi ben
Ya abi böyle bir şey yok, benim mouse'u değiştirmem lazım ya. Saat işlemedi az önce öldüm.
Abi nasıl ya? Ah kafayı yiyeceğim. Ah. Oğlum sarı ne yapıyor? Oha.
Abi armut bir yeşil ya.
<laughs> Ezberledik artık.
<laughs> Bak işte.
Oğlum acaba bu yolları böyle mi çekmemiz gerekiyordu harbiden ya? Sarıların çektiği gibi.
Hep bura ben aldım ki.
<laughs> Oğlum o sen miydin ya? Ben iki kişi geliyor bir ibneler diyorum.
<laughs> Yok yok ben aşağı düştüm orada shift basıyorum bekliyorum var ya.
<laughs>
Furkan iki kişi dalsak bafiler gibiyiz. Şunu ben bir alayım.
Evet. Bu ne kim kime vuruyor belli değil ki buraya.
Bafilendim ya.
Abi nasıl bir tane vuruyor?
Furkan'ın da tecavüze uğradı.
Öl lan.
Gel. <laughs> Sana demir kılıcı ya.
Furkan.
Yaramıyor ya.
Sana demir kılıç haram herhalde Furkan.
Benim gidin lan.
<laughs> Allah yaramıyor.
Hadi sen de git.
Güzel.
Oy.
Allah Allah.
Oğlum baskın yiyeceğiz.
Helal.
Ne oluyor ya?
Düşüyordum.
Buğra çabuk ol, çabuk ol, çabuk ol.
Dur lan, su içmem gerekiyordu.
Geliyorlar.
Beyler bir çıtır daha maden basalım.
Koştu koştu.
Madenin sınırı yok çünkü az yani. Sürekli aynı maden geliyor.
Öldü mü? Tamam.
Tutunsaydı ya. Tamam ben sol elması gidiyorum.
Tamam çok güzel. Kontra. Hemen de sağ elması alayım, Burak'a gitsin.
O Zümra Fıstığa selam söyle.
4 elmas güzel.
Burak, Buğra abin selam var. Sen de aleyküm selam de.
Aleykümselam.
Vay reis ya.
Hayır. Ne oldu?
Ya.
Ne oldu Furkan? Furkan'ı kaybediyoruz, olamaz.
<laughs>
Abi ben de bir elmasla dönüyorum ya. <laughs>
Yok yok. Hayır yok.
Oğlum canını göremiyorum.
Düz yolda düştüm.
Al Furkan hediye. Belki bunun sayesinde kurtuluruz.
<laughs> Oy,
Envanter düzenlemesi.
envanterime her zaman
Tamam.
Hayır, bloğum bitmiş.
sunucusu.
Ya abi.
Elena de benim de burada selamım var.
Efendim. Ha,
Aleyküm selam fıstık.
<laughs>
İşte kardeş, herkes çocuk olabilir ama herkes çocukken böyle adam olamaz.
<chuckles>
Helal olsun.
aynen öyle.
Neyse sen yetiştirmedin, belli oluyor yani bu kızı. Kim yetiştirdi?
Kırıyorum.
Kır.
Kır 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 kır.
Kıramıyorum. Help me.
Neşet çok iyi geldi. Atamadık mı? Canlar azdı.
Ben de bir top atışı yolladım oraya da.
<chuckles> Yok.
Aman tanrım kovalanıyorum.
<chuckles>
<laughs>
Helal.
Neşet desteğe geldim.
Gel gel gel. Kıracağım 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 hadi.
Hadi hadi.
Abi. <laughs> Yine biriniz daha gelmesi lazım.
Şimdi aynı anda <unintelligible>
Birinizin daha gelmesi lazım.
Ya biriniz, ben varım işte.
Geliyorum ben yavaş yavaş. <chuckles> Buğra öldü.
Abi.
Neşet geldim.
Neşet ne yapıyor oğlum? Neşet şov yapıyor.
<unintelligible>
<laughs>
Geldim Neşet.
Aa!
Neşet öldü.
Canları çok az hadi. Alır.
Aldım aldım aldım.
Oy.
Aldım.
Oha, Furkan 3 kill aldı.
Çok iyi.
Gir lan içeri.
Kaçıyorum ben.
Ne, çok asist geldi.
Ya benim bloğum az, az blokla gidiyorum. Yiyorum sonra yarra.
32 nokta gitmiş.
Bunu da aldım. İki kişi de aldım. Hadi hadi.
Koş koş koş.
Gelin. İki kardeş.
Koş Neşet koş.
Alacağız hadi. Koşuyorum. Furkan arkaya doğru kaç.
Yukarı çık.
Arkaya doğru kaçsaydın keşke.
Kaçtım kaçtım.
Ha tamam çok iyi.
Altı elmam yok. Yok, altı elmam yok.
Bura ona aynen.
Yat lan aşağı.
Tamam.
Birini de aldım. Birini de aldım. Geldim. Vuruyorum. Kırıyorum kırıyorum.
Kırıyorum ben de kırıyorum Allah. Ha tamam.
Abi açılmıyor ki bu ya.
Abi öldüm canı çok az hadi.
Kırdım.
Asist. Çok iyi.
Buğra arkandan birine gönderdim.
Heh güzel, tamam,
Eledik.
Çok iyi.
iki tane final kill aldım.
Aa sonunda.
Tamam yürü, Furkan ölmemiş.
Oh be.
Mükemmel eledik ya.
Hadi baba hadi hadi, hız kesmeden lütfen, rehavete kapılmadan haydi.
Çok iyiydi ya.
Tamam.
Mükemmel.
Sıra sarıdan mavide mi?
Baba ortaya gidelim. Kim çok kaşınırsa ona. Ama biz çok boş bıraktık ortaya. Muhtemelen bizi bafileyecekler.
Ya opsiler mopsiler vardır.
Opsileri evet zaten mavinin bir tanesi elmas setti oyunun başında.
O toplamamış oğlum. 4-4 çıkıyor. Ben topluyorum.
Oo işte opsi yapıştırarak seti de yapıştırarak o zaman.
Aynen.
Oh. Allah.
<laughs>
Meydan muharebesi yapıyor. Üçlü böyle zevkli oluyor böyle. Herkes birbirini korumaya çalışıyor. Hayda.
Baba burada taktikler konuşur.
Aha attım birine.
Tamam.
Burası seni öldüreni attım.
Ben de opsi.
Adamsın lan işte, erkek erkek adamın intikamını alırmış. Ya yürü Neşet yürü, çok ayrıyız hadi ya.
İyi, opsi yapacağım.
Opsi yap tamam, koruyorum seni.
Allah kahretmesin, biz opsiyiz zaten.
Opsi aldın mı?
Aldım.
Tamam neyse koy bir yerlere, bir yerlere koy.
<laughs> Obsidiyenden yol çekelim hadi.
Tamam obsidiyenden yol çek.
Aynen. Yol çek.
Soldan ortaya gel. Soldan ortaya gel ama böyle kısıtlı kısıtlı kullan. Bir yün bir yani iki yün bir opsi falan öyle.
Tamam.
Zevkine. <laughs> Zevkine. Yıldır bu.
Hadi 4 tane sana vereyim Furkan. <laughs> Lazım.
Oğlum ben elmas setliği alamıyorum ya.
3 yıldır bunu diyorduk var ya en sonunda nasip oldu.
Sesini bafileyim Furkan, sesin bafilendi.
Hadi bakalım.
Hemen açıyorum.
Oğlum yapayım ben ya. Benim su molası vermem lazım.
Aha böyle yaptık. Tamam çok güzel oldu. Abo mavi ne geliyor? Ben yolu obsiden yaptım. <laughs> Obsiden yaptım.
Vallahi bir opsiyle daldım adamlara, yol çektim. Adamlar bir şaşırdı. <laughs> İlk başta bir baktı.
Bir bakış attı, durak bakışı.
<laughs> Bu sadece maviler kalıyor. Vallahi gelişelim. Koruma moruma yapıştıralım.
Lan nerede?
Burak sol
Anlamıyorum.
Oğlum ne oldu?
tarafa bak. Bizim sol elmasa bak.
Gördüm gördüm.
<laughs>
Şu an ufak bir en iyi
Hadi.
Gördüm gördüm.
avlatıyorum.
Yaklaştı.
Bakayım opsiler mi? Yok yok, opsi değiller Enston.
15 elmasla dönüyorum.
Benim ama
Güzel.
<laughs>
Buğra geldim.
bende yay var bak, yay bir giderse.
Tamam.
Of.
Bu maç iyi kill'le bitireceğiz herhalde ya. Uzun sürüyor ya.
Düştüm, biri düşmedi. Hadi be. Ben arkaya doğru kaçıyorum. Hepsini arkaya çekip öldüreceğim.
Oo, iyi,
Desteğe geliyorum, yayı saklayacağım.
Ben de geliyorum.
Tamam, biri gitti.
Ben de geldim. Buğra arkandayım.
İki kişi dalıyor, arkaya kaçıyorum. <laughs>
Kabul edem. Hayır, Furkan değilmiş o.
Gidiyoruz herhalde.
Gel buraya, alacağım.